Epeydir programın başında bir hikaye, bir tarihi konu anlatmıyordum. Şimdi bu anlatacağımı yine siz nereye koyarsanız, nereye oturtursanız ya da ne anlarsanız bilmem. Ben mevzuyu anlatayım, varın gerisini siz düşünün. Abdülhamit'in tahta olduğu yıllarda sekiz Ağustos tarihinde bir olay vuku bulur. Osmanlı topraklarında, Osmanlı coğrafyasında. Zaten Osmanlı'nın son dönemlerinin sıkıntılı olduğu dönemlerde Osmanlı'da bulunan bütün konsoloslar bir güç gösterisi sergilemek, sergiliyorlar o zamanlar. Bunların arasında Rotskowski de var. Rus, yani o dönemin Rus konsolosu Alexander Rotskowski. Nusretiye Karakolu civarında dolaşırken oradan geçiyor. Oradaki askerler bunu tanımıyorlar. Tanımadıklarını fark edince selam veriyor. Selamını almadılar diye kamçısıyla, kırbacıyla bunlara giriyor. Bunlara girince Osmanlı askerlerinin zoruna gidiyor. Erhalim çekiyor silahı, bunu vuruyor. Erhalim'in yanında aynı zamanda bir nöbetçi daha var. O da Abbas. Sivaslı Erhalim. İşte burada fırtına kopuyor. İşin, ipin ucu burada kaçıyor. Sonra mahkeme kuruluyor. dört beş gün sürüyor mahkeme. Erhalim ve Abbas idama mahkum oluyorlar. İdama mahkum olmalarının ardından kıyamet kopuyor. İdama mahkum ediliyorlar edilmesine ama bunların affedebili, affedilebileceğini düşünerek bunlar Padişah Abdülhamit'e yazılar yazıyorlar. Affedilmesi için bir sürü insan, ama Abdülhamit bunları affetmiyor. Üstüne üstelik bugünkü parayla tarihçilerin ya da bugünkü adamların hesaplamasına göre bir milyon dört yüz milyon euro tazminat ödeniyor. Alexander Rotskowski'nin öldürülmesiyle ilgili. Sonra Enver Paşa bunu ileriki dönemlerde Osmanlı tarihine düşmüş kara bir leke olarak anlatıyor. Tabi bu olaylar devam ederken aynı zamanda Belçikalı Edwards, Edward Caris adında bir suikastçı de hem Abdülhamit'e suikast düzenliyor. Hatırladığım kadarıyla yirmi altı kişi falan ölüyor orada. Ve bu adam affediliyor. Abdülhamit bu adamı affediyor. Belçikalı Edward'ı aynı zamanda beş yüz lira para cebine koyuyor, bunu memleketine gönderiyor. Osmanlı tarihinde olmuş bir şey. Nusretiye Karakol diye ya da Erhalim olayı diye bak, baktığınız zaman detayla bulursunuz. Ben şimdi kısadan anlatıyorum bunu. Enver Paşa'nın tarihi kara leke olarak nitelendirdiği bu olay Alexander Rotskowski'nin öldürülmesiyle Erhalim ve Abbas'ın idam edilmesi, aynı zamanda görgü şahitlerinin on beşer yıl ve karakoldaki bütün askerlerin, teğmenlerin, subayların sürgün edilmesi vesaire vesaire yaşanıyor, geçiyor, gidiyor.
Abdülhamit döneminde. Sonraki programlarda size bir de Boraltan Köprüsü'nü anlatacağım. Bak bunu unutmayın. Bunu alın, not edin. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Stalin döneminde yaşanan bir Boraltan hikayesi var. Onu da sonra bir programa denk getirip anlatacağım. Şimdi olay bu. Siz nereye koyarsanız koyun. Velhasılı kelam. Şimdi Ramazan ayında iftar çadırları kuruldu. Eyvallah, sağ olsunlar, var olsunlar. Belediyeler, kurumlar, kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları. Özellikle belediyeler Ramazan çadırlarını kurdular. Aş evleri kurdular, yemekler evlere dağıtıyorlar. Şimdi görüyorum başta Ferdi Zeyrek başkan olmak üzere diğerleri de yani belediyedeki basın merkezlerinin yaptığını düşünmüyorum bunu. Kesinlikle böyle bir şey düşünmüyorum ki yapmazlar da. Hangi ajanslarla anlaştılar? <laughs> Böyle enteresan bir şeyi kime yaptırdılar bilmiyorum. Mikrofon uzatıyorlar. Teşekkür ettiriyorlar belediye başkanlarına. Başkanım, bu verdiğiniz iftar çadırlarından, iftar yemeklerinden dolayı daha önce yapılmıyordu. Teşekkür ederiz. Böyle bir aymazlık kimin aklına geldi? Böyle bir kepazelik, böyle bir terbiyesizlik kimin aklına geldi bilmem ama yapılan özellikle Ramazan ayının ruhuna hiç uymamış. Yani yemek veriyorsunuz, mikrofonlarla teşekkür ettiriyorsunuz. Geçmişte bu olaylar hiç yaşanmamış gibi. Hakkını teslim etmek gerekirse şimdiye kadar hangi belediye olursa olsun. Bak geçmişte AK Parti, A K P, M H P, M H P, C H P, C H P ne anlarsanız anlayın. Bütün belediye başkanları Ramazan aylarında çadırları kurmuşlardır. Milletin orada yemek yiyebileceği ortam sağlamışlardır. Hatta evlerine kadar göndermişlerdir. Yani buradan millete mikrofon uzattırıp da teşekkür etmek kimin aklı, kimin fikri çok ayıp olmuş. Çok ayıp etmişsiniz bunu yaparak. Yani milleti gözüne verdiğiniz yemeği sokmaktan başka öteye gitmemiş. Onu da söyleyeyim. Bir de Yunus Emre Belediyesi Ramazan Alışveriş Merkezi kurmuş. <laughs> Çarşısı kurmuş. Ramazan bitti ya. Ramazan bugün sekizi dokuzu on gün olmuş, Ramazan bitmiş. Ramazan alışverişi yapsın diye millete çadırlar kurmuşlar. Alışveriş merkezi kurmuşlar. O da ayrı bir dert. Yunus Emre Belediyesi zaten bu konuda enteresan bir çalışma grafiği sergiliyor. Kimin aklıyla, kimin fikriyle hareket ediyorlar bilmem. Dün Balıkesirliler Derneği on altı Mart'ta Millet Çarşısı'nda iftar yemeği verecek. Adamlar kendi ceplerinden para toplamışlar. Yani üyelerinden ya da hayırseverlerden Balıkesirliler Derneği olarak Mümin Şafak'tı galiba başkanı. Şimdi yanlış isim vermeyeyim. Yani iyi niyetle yola çıkmışlar. Ramazan'da kendi üyeleriyle beraber gelecek olan misafirlerine yemek davet edecekler. Yunus Emre Belediyesi paylaşımda bulunmuş. Hemen sildiler zaten. İşte tarihini koymuşlar. on altı Mart bilmem hangi gün. Rama, şey iftar saati de yirmi kırk bir. <laughs> <laughs> Sonra da Ekrem İmamoğlu'nun evinde çekilen fotoğraflarla ilgili saatler paylaşılıyor. Ayıp ya. Bu tür şeyler cadı avına çıkar gibi bir şeyleri yapmak çok doğru değil. Hani benim de yaptığım doğru mu değil mi bilmem ama işinizi düzgün yapın be kardeşim. Adamlar Balıkesirler Derneği olarak bu yemeği verecekler. Siz de kalkacaksınız, saatini yanlış paylaşacaksınız. Yapmayın be abi. Balıkesirler Derneği'nin işine niye ket vuruyorsunuz? Ramazan bitmiş zaten, çadır kurduğunuz o ayrı bir şey. Ondan sonra kalkıyorsunuz. Protokol kutlamaları diye not almışım. Proto- Neyse buna girmeyeyim de. Yani sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bakıyorum bizim gazeteci arkadaşlar başta olmak üzere sivil toplum kuruluşları, belediyeler, protokol, valilik, herkes aklının alabildiği herkes sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tarlada çalışan, fabrikada çalışan, orada çalışan, burada çalışan ne kadar ajitasyon yapılabilecek bir kadın profili varsa onlarla ilgili paylaşım yapılıyor. Ya aklınızı başınıza toplayın. Aklınızı başınıza toplayın. Artık tarlada, tapanda çay dağıtan kadın profillerinden vazgeçin. Sanayide tamircilik yapan kadın, araba, kamyon kullanan kadın. Bırakın bunları artık. Ya bu memleketin rektörü bir hanımefendi. Cenab-ı Üniversitesi'nde ya da dokuz Eylül Üniversitesi'nde, Akdeniz Üniversitesi'nde, Karadeniz Üniversitesi'nde aklınızın alabileceği bütün üniversitelerde dünya kadar kadın profesör var. Ya kadın profesörün yapmış olduğu dünyaca ilgili bir araştırmayı yapıp haber yapmak daha güzel olmaz mı? Niye tarlada çalışan kadını peynir yaptı diye ya da peynir atölyesi kurdu diye haber yapıyorsunuz? Bu kadar da cılkı çıkık bir sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutla. Her sene aynı be kardeşim. Her sene aynı. Bu memlekette Ayşe Begüm Onbaşı diye dünya şampiyonluğu kazanmış, Avrupa şampiyonluğu kazanmış bir jimnastikçiden bahsediyoruz. Alsanız onu haber yapsanıza. Türk kadınının gerçek başarısı diye haber yapsanıza. Ondan sonra Manisa'da C H P il başkanı hanımefendi kadın. Alın size kadın haberi. Gayet de başarılı. Ben çok beğeniyorum onun çalışmalarını. İlksen Özalper. Alın size kadın il başkanı. Manisa'da iki tane kadın milletvekili var. Yapsanıza haber. Ya kadın işte iki tane kadın milletvekili var Manisa'da görünmüyor. Bu haberleri yaparken iyiydi ya. Kadın milletvekili olarak bence bunların kadın milletvekili olarak sekiz Mart'ta haber yapılması çok daha doğru olurdu. Şimdi ha bir de aklıma gelmişken Köprübaşı bir kaymakamı Yağmur muydu adını şimdi unuttum. Gencecik pırıl pırıl bir hanımefendi, yapsanıza haberini. <laughs> Alın size Kadınlar Günü'nde haber kaymakam.
Rektör kadın. Alın size haberler. Ha şimdi şeye de soralım, valiye de soralım. Kaç tane va- vali yardımcısı var kadın? Ben onu merak ediyorum. Hep sekreter olur. Sekreterler olunca iyi, güzel, hoş. Turgutlu Belediyesi Ramazan davulu çaldırmıyor diye haberlere yansıdı. Ramazan davulu Turgutlu'da bu sene çalınmadı. Gerekçesini bilmem. Anlatayım da bilmem demeyeyim. Anlatayım pardon. Bu sene yeterli derecede davulcu bulamadıkları için Turgutlu Belediyesi bu işe girememiş. Yani sayıda davulcu bulamamışlar. Davulcu bulamayınca Turgutlu'da bu sene Ramazan davulu çalmıyor. Bazıları yazmışlar işte rahat ettik. Bazıları işte Ramazan davulu çalsa daha iyi olurdu. Tabii isteyen var, istemeyen var. Yani Ramazan davulu çalacak adam bulamayınca kalkıp da belediye başkanının kendi çalacak hali yok. <laughs> Düşünsenize belediye başkanı davulcu yok diye almış eline davulu, davul çalıyor. Olacak iş değil tabii. Doğru da değil. Ama gerekçesi bu. Yani başka bir şey aramanıza gerek yok. Yeniden Refah Partisi AK Parti'ye kızıyor demiştim ya geçenlerde. Tekrar önüme bir haber düştü. Önce belediye başkanı, sonra Selendi'deki Yeniden Refah Partililer AK Parti'ye birer birer teker teker katılıyorlar. Aslında bu dediğimiz birer birer ikişer ikişer katılıyorlar dediğimizde ya belediye başkanına yakın adamlar seçimlerde beraber çalışmışlar. Öyle bir on tane yirmi tane adam yoksa Yeniden Refah Partisi'nin Selendi'de oy veren herkesin de katıldığını düşünmüyorum. Onun da altını çizelim. Sonra Sağlık İl Müdürü Erol Karaca görevinden feragat istemiş. Artık emekliliğini istemiş diye öğrendik. Şimdi Manisa yeni sağlık müdürü arıyor. Sağlık müdürü ararken de ön plana çıkan iki isim var. Birisi Büyükşehir Hastane şey aman Şehir Hastanesi'nin başhekimi Serkan Saka. Diğeri de Merkez Efendi Hastanesi'nin başhekimi Fatih Seren. İki isim. İki isim ön plana çıkıyor. Sonra duydum ki Doktor Mehmet Çerçi, Yunus Emre eski belediye başkanı, tabii şu anda işsiz kalınca <laughs> onun da adı Sağlık İl Müdürlüğü'ne geçiyormuş diye duydum. Olur mu olmaz mı bu memlekette olur. Daha önce belediye başkanıydı Saranlı'da Hüseyin Yaralı. Daha sonra üç dönem belediye başkanının ardından belediye başkanı olmayınca bir doktor zaten kendisi, onu bir görevlere verdiler. Sağlık müdürü yapmadılar ama ben. Şimdi Mehmet Çerçi'ye Sağlık İl Müdürlüğü'nü verirler mi?
Hiç belli olmaz. <laughs> Hiç belli olmaz. Zaten Mustafa Irmak da adama diyorlar işte falanca yerde müdürlük kadrosu var ya, özel kalemden geldiğinden dolayı Yunus Emre Belediyesi'nde müdürlük yaptı. Kadrosu müdür. Adama diyorlarmış ki işte Uşak'ta, Kütahya'da bilmem nerede bir müdürlük var. Oraya sen alır. Ben Manisa'dan gitmem diyormuş. Yunus Emre Belediyesi'nin içine ettiler. <laughs> Çerçi'ye seçim kaybettirdi. Yani Mehmet Çerçi'den daha çok adı bütün skandallarda geçti Mustafa Irmak. Şimdi adamı demişler ki başka yere müdür olarak atayalım. Ben illa demiş Manisa'da kalmak istiyorum, istiyorum. Ticaret Sanayi İl Müdürlüğü'nü istiyormuş. İşte milletvekilleri de olmaz, başka yere gönderelim falan böyle bir. Lan seçim kaybettirdin adamlara. Kalkıp da bu kadar ısrar ettirme, etmene, ettirmene gerek yok. Yani AK Parti yerle bir ettin yetmiyor. <laughs> Darmadağın etmeye niyetlenmiş adam. Darmadağın etmeye niyetlenmiş. Ha şunu bitireyim de Sağlık İl Müdürlüğü konusunda Serkan Sakan ne kadar başarılı? Onu eğer il müdürlüğü yaparlarsa, il müdürü yaparlarsa o zaman gündeme getiririz. Yani Serkan Sakan'ın şehir hastanesinde çok başarılı bir başhekimlik yaptığına inanmıyorum ben. Yani yeni teknolojik aletleri almak yetmiyor. Oradaki doktorların da yeni gelişen teknolojilerle ilgili ara bilgilere ulaşabilmeleri için zaman zaman o ara eğitimlerinin alıp o doktorların gelişen teknolojiyle beraber yetişmeleri gerekir. Bunun detaylarını sonra açacağım ben size de çünkü bazı araştırmalarım oldu. Kendi rahatsızlığım da olunca biraz daha detaylı bilgilere ulaşma ulaşabildim. O açıdan yani o ayrı bir şey. Şimdi Fatih Seren Merkez Efendi Hastanesi'nin başhekimi, Sağlık Müdürlüğü'ne adı geçiyor. Yani oturup da şunları bir ele alıp bakmak lazım. Ne kadar başarılı, ondan sonra Sağlık Müdürlüğü'ne adının geçmesi. Gerçi ta bildiğim kadarıyla, tahmin ettiğim kadar başka yerden il müdürü getirirler. Ayrı bir şey. Şimdi Taner Taşkın Manisa Futbol Kulübü'nün başına geldi. Teknik direktörü oldu. Yani şirket olduğu için kendileri tercih etmişler. Ama Manisa F K olarak adın geçiyorsa burada Manisa'nın futbol olarak değil, Manisa'nın değerleriyle hareket etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi Hakan Şapçı'yı getirdiniz, takımın başına koydunuz. Onun arkadaşı, bunun arkadaşı, başkan istedi, o istedi, bu istedi, getirirken iyiydi. Hakan Şapçı ayrılırken bir paylaşımda bulundu. Kulübün anlattıklarından, paylaştıklarından Hakan Şapçı'nın paylaştıkları arasında dağlar kadar fark var.
Hakan Şapçı Manisa Spor'u çalıştırıyordu. Bir anda Manisa F K'nın başına getirdiler. Amatörde bile olmayan Bal Ligi'nde mi artık neredeyse Manisa Spor'un şu anda adı sanı geçmeyen bir yerde şampiyonluğu oynuyor ama mahalle takımlarıyla oynuyor. Yani Horozköy'le oynuyor, Karaköy'le oynuyor. Böyle bir takımın başından birdenbire Trend birinci yol liginde takımın başına getirirseniz bir anda bocalama olur. Oysa ki Hakan Şapçı Uşak'ta çalıştı, daha birçok tak- takımda çalıştı. Başarıları vardı ama burada enteresan bir şey oldu. Hakan Şapçı'yı harcadılar. Resmen harcandı. Ya o ligi kaldırıp kaldırmamakla ilgili mental bir olay vardır. Yani bunu çözdükten sonra öyle getirmek daha iyi olurdu. Bir anda da gönderdiniz. Adam bir paylaşım yaptı vesaire vesaire. Şimdi Taner Taşkın geldi. Taner Taşkın daha önce Trend birinci Lig'de, yani Trendyol birinci Lig'de başarıları var mı? Galibiyetleri var. Ama başarısı şampiyon yaptığı bir takım var mı? Taner Taşkın'ın şampiyon yaptığı bir takım yok. Keçiören'i çalıştırdı, Tuzla'yı çalıştırdı, Pendik'i çalıştırdı. Çalıştırdığı birçok takım var. Ama burada da çok istikrarlı bir süreç götürdüğünü göremedim ben Taner Taşkın'ın. Yani sekiz on hafta götürdü götürdü. Takım tam üçüncülüğe geldi. Tuzla Spor'du galiba. Ya da Keçiören'de de aynı şeyler yaşandı. Birden bıraktı takımı. Daha önce Manisa Spor'u da Manisa F K'yı da çalıştırdı Cengiz Ergün döneminde. Yani yine aynı şirket takımıydı. Karagümrük maçında falan. Sonra düşmekten kurtardı, gönderdiler, çağırdılar, ligden kurtardı vesaire. Yani geçmiş günlerde yaşanmış bir şey. Neler olacak göreceğiz. Zaten geldi ilk beraberliğini aldı Esenler takımına karşı. Sonra gelelim Özgür Özel Manisa'daydı. Özgür Özel Manisa'da bir iftar yemeğine katıldı. Arkasından sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü programı vardı. Özgür Özel Manisa'ya geliyor. Tabii gündemle ilgili konuşuyor ama ben dört programın dördünü de takip ettim. Yani Manisa'da oylarımız yüzde altıydı, yüzde altmışa çıktı. <laughs> Ya tamam oldu geçti gitti o. Yani söylediğim gündemle ilgili maddeleri de konuşuyor. Ama Manisa ile ilgili konu olunca hep aynı şeylerin konuşulmasını ben çok doğru bulmadım. Şunu beklerdim Özgür Özel'den. Yani hangi cümleleri konuşacağına ben elbette karar veremem. Ama, ama, ama Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hangi proje başladı? Öyle kent lokantası falan demiyorum. Yani mandıralardan bahsetmiyorum. Hangi o büyük projelerden bahsediyorum Ferdi Zeyrek'in? Mesela eski otogarın yerine Bir projesi vardı. Buna benzer büyük projelerden bahsediyorum. Hangisinin temeli atıldı? Hangisi başladı? Hangisi başlayacak? Bunlarla ilgili konuşulması gerekirken Büyükşehir'den, Yunus Emre'den, Şehzadeler'den, Turgutlu'dan, Salih'den, benzeri büyük ilçelerden beklerdim ki şu projelerin temeli atıldı. İlk bir yıl içerisinde. Hiç temeli atılan bir proje görmedik. Ama kent lokantası gördük mü? Gördük. Mandıra gördük mü? Gördük. Fırın gördük mü? Halk ekmek gördük mü? Gördük. <laughs> Ya memleket ekmek peynirden ibaret olmuş gibi geliyor bana. Yani bunu da ne anlarsanız anlayın. Yani Özgür Özel'in burada yüzde altıdan çıkardık yüzde altmışa oylarımızdan ziyade Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'in şu temeli atacak, şu temeli attı, şu büyük projeye başladık demesini beklerdim. Burada da bir yanılgı süreci yaşadım ben. Ayrıca Kula Belediyesi birbirine girmiş. Eski belediye başkanı, eski demiyorum pardon. Belediye başkanı bir olaylar yaşadı. Cezaevine girdi, çıktı. Yerine vekil seçilen belediye başkanıyla şu anda birbirine giriyorlar. C H P'li belediye başkanı Hikmet Bey'in şu anda mecliste sunduğu oylar C H P'liler red verdi ya. Buradan İlksen Özalper, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı. Bu konuyu nasıl çözeceksiniz? Bu kavgaya nasıl dur diyeceksiniz? Bu kavganın duracağı yer neresi belli değil. Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyeleri Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanının önergesine red oyu veriyorlar. Altı, üstü, sağı, solu yok bunun. C H P'li belediye başkanına C H P'li belediye meclis üyeleri ellerini kaldırıp hayır diyorlar. Peki önergeleri ya da maddeleri kiminle geçiriyorlar? AK Partili, M H P'li, İyi Partili belediye meclis üyeleriyle beraber C H P'li belediye başkanı oylarına sunuyor, onları geçiriyorlar. C H P'li meclis üyeleri red cevabı veriyorlar. Varın bunu da siz nereye koyarsanız koyun. Hadi Allah'a ısmarladık. Başka programda görüşelim.